Ama bunu yaşamış bir kadın olarak sen ne istiyorsun? Ne olmasından korkuyorsun? Hepsini sen söyle lütfen.
Şimdi birincisi dün o çalışmayı yaptıktan sonra evime gittiğimde daha bir rahat oldum gerçekten. O yalnızlığımı haykırdığım zaman içimden böyle çok rahatladım. İkincisi de mahkeme heyetinden ve başkanımızdan, herkesten tek ricam bunun hak ettiği cezayı almasıdır. Benim sağ olmam, sağlam olmam, burada konuşuyor olabilmem, ölüme sebebiyet vermediği anlamına gelmez. Şimdi ben söylüyorum, benim bacaklarım kesilmesi gerekmiyor. Ölmem gerekmiyor bunun ağır ceza alması için. Zaten bunu yapmaya çalışmış. En ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Talebim budur. Ben de o zaman ölümden başka kurtuluşlar olduğunu da öğrenmiş olacağım.
Hepimiz duyalım seni. Hepimiz duyalım ve belki senin kendi can güvenliğin için, yaşam güvenliğin için toplumca da, sistemlerce de aslında senden bir özür dilemiş oluruz o zaman. Sesini duyurma cesaretin bunca şeyden sonra bugün şiddet gören başka kadınlara da ışık oldu diye düşünüyorum. Aynı zamanda güvenip bu sesi burada bizimle paylaştığın için. Programdan önce beraberdik bütün ekip. Program sırasında buradaydın, evimizin bir parçası oldun, iyi ki.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Programdan sonra da, yayından sonra da bizim konuklarımızla bir dirsek temasımız var. Yan yanayız zaten. Ve her şeyin istediğin gibi olmasını dileyim. Bugünkü özürlerde kalmasın mesela, özür dilemelerde. Bunun yanında da gerçekten senin kendi yaşamının güvenliği için, bizim de toplumca vicdanen rahat edebilmemiz için evet, suçluların cezasını çekmesine ihtiyacımız var.